Tanım kümesini çizelim şuraya. Şimdi böyle bir kere gözünde canlandırman lazım soruyu. A, B değil mi? Şimdi eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var. Ee, kümesinin üç elemanından, değil mi? Kümesin değer kümesi bir, iki, üç, dört kümesinin iki elemanından oluşan kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? Yani bu soruda şunu düşüneceğiz. Yani geçen hafta da yapmıştık bununla ilgili. Burada üç eleman diyor. Buradaki üç elemanı kaç farklı şekilde seçebilirim? Kaç eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı diyor değil mi? altının üçlüsü şeklinde seçebilirim. Yani aslında bu biraz böyle fonksiyon değil de sanki işte P K O B dediğimiz permütasyon kombinasyon işte binom olasılık dediğimiz şeye giriyor. Değer kümesi bir, iki, üç, dört kümesinin iki elemandan oluşan kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? E bundan da iki elemanı tanımlanacak. Herhangi iki elemanı değil mi? Tamam. O zaman sonra bunlar ne yapılacak? Bunlar sonra bir de sıralamaya da girebilir değil mi kendi içerisinde? Ha? İki eleman. Bak buradan üç elemanı seçtin. Bak diyelim ki bunu seçtin. Bu bu olsun. İşte bu bu olsun. Bu da bu olsun. Sonra bu kendi içerisinde değişebilir değil mi? üç elemanı seçtim buradan. Sonra bunun da iki elemanını seçtim. Daha sonra bunlar kendi içerisinde de değişebilirler. Yani mesela iki üçe gitmez, ikiye gidebilir. üçe bir üçe gitmez, ikiye gidebilir. sıfır üçe gidebilir mesela. Öyle değil mi? Şimdi şurayı bir hesaplayalım. altının üçlüsü kaçtır? yirmi mi? yirmi. dördün ikilisi kaçtır? altı. Buradan tekrardan seçtiğim elemanları ne yapacağım? Seçtiğim elemanları ne yapacağım? Nasıl? Ya kesik geliyor biraz. Bak buradan sonra seçtiğim elemanları tamam iki, iki kümeli bir eleman düşün. Şunları sil. Bak bunları da sil. Bu kümede kaç farklı fonksiyon yazılabilir? Yine ilk derste göstermiştim hani A'dan B'ye S, A, M idi. Neydi? Ne? Kaç fonksiyon yazılıyordu? Yani o zaman iki üzeri kaç olacak?
sekiz. Sen o zaman buraya tekrardan ne yazacaksın? Değişmeler hani o fonksiyonun tanımından kaynaklı. Buraya iki üzeri üç yazacaksın. yüz yirmi çarpı sekiz dokuz yüz altmış yapar. Evet. Şimdi x yerine üç aldığımızda e, f üç artı f dördü buluyoruz. Ve x yerine üç yazdığımızda burada onu buluyoruz. X yerine dört yazdığımızda yani şurası f üç artı f dört kaç çıkmış oluyor? on çıkmış oluyor. X yerine dört yazdığımızda f dört artı f beşi buluyoruz. O da kaç yapıyor takdir edersin? on üç mü yapıyor? Daha sonra f beş artı f altı kaç etti? on üç. Demek ki buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Bak zaten dizinin genel terimi hani üçün üç ve üçün katı ya. Ya bu demek ki üç üç artarak gidecek yani. F beş, F altı. F altı, yedi, sekiz yani devam edecek. yedi, sekiz kaç olacak o zaman? on altı mı olacak? dokuz, on kaç olacak? on dokuz. on bir, on iki de buradan kaç olacak? yirmi iki. Buradan ne yaparız? İşte toplarız bak. yirmi iki, yirmi iki, tekrardan yirmi iki mi? He? Tamam. Yani bunların beş tane var. beş tanesini çarptığın zaman kaç yapıyor? beş çarpı yirmi ikiden yüz on yapıyor. Tamam mıyız? İyi bakalım. Soruya geçelim hadi bakalım. Verilen tanım aralığında birebir olmayan fonksiyonun tanım aralığını sınırlandırarak fonksiyon yine aralığında birebir hale getirilebilir. Doğru söyle. Şimdi seninle bir şeyi görmüştük. Ee, birebir x karenin birebir olmadığını görmüştük değil mi? X kare y eşittir x kare böyle bir fonksiyondu. Yatay doğru testimiz vardı. Fonksiyon iki noktada yani birden fazla noktada kestiği an birebir olmuyordu. Ama ben bunu ne yapabilirim? Tanım aralığını istediğim gibi değiştirebilirim. Bak tanım aralığını ne yaptım? Örneğin yani salladım, sallıyorum bak şu an. Tanım aralığında dedim ki f fonksiyonu sıfır kapalı aralık sonsuzdan r'ye gitsin dedim. Bu şu an birebir mi?
Birebir.
E, bitti o zaman işte. Bak bu birebir oldu. Peki x küp için böyle bir şeye gerek var mı?
Yok.
X, x küpün zaten kendisi birebir. Bunun için böyle bir şey gerek yok. E bunun için var mı? Bunun için de var tabii. Bu zaten biliyorsun x e, kareye çok benziyordu. Yani şöyle olmuyor da nasıl oluyor? Şöyle oluyor.
Mutlak değer x buydu. Y eşittir mutlak değer x buydu. E bu da yine aynı şekilde sıfırdan, bak şuradaki gibi sıfırdan sonsuza r'ye denirse bu da yine ne oluyor? Bak bu tarafı gidiyor. Bu tarafını siliyorsun. Doğal olarak yatay doğru testiyle bunu da birebir yapmış oluyoruz. Yani cevap bir ve üç olmalı. Şimdi burada tabii örtenlik kavramını çok iyi anlamış olman gerekiyor. Yani şu tanım kümeleri biliyorsun. Çok önemliydi tanım kümeleri ve görüntü kümeleri. Sana bunu söylemiştim. Şimdi tanım kümesinde z var. Z eksi sonsuzdan gelir. Nokta nokta eksi bir sıfır bir artı sonsuza kadar gider. Görüntü kümesi eksi sonsuzdan gelir. Eksi bir sıfır bir pardon, artı bir nokta nokta sonsuza kadar gider. Şimdi bana örtenliği bir anlat bakalım. Neydi örtenlik? Hemen geleceğim. Ha. Anlat sen, ben duyuyorum.
Bekle.
Yok, bekleme.
Hocam hani tam ikinci kümede asla gitmeden bir şey olmayacak. Yani bir eleman kalmaması lazım. Görüntü kümesinde.
Evet. Hiç boşta bir eleman kalmayacak değil mi? Şimdi sen düşün.
Hı hı.
Fonksiyonu şu, sana şöyle verilseydi. Fx fonksiyonu iki m, hadi m diyor ya burada, o yüzden m dedim. iki m artı üç gibi bir şey verilseydi. Yine z'den z'ye fark etmez. Şimdi diyelim ki sen buraya tanım kümesinde önce sıfırla başladın. Görüntü kümesi kaç olur?
Evet.
üç. Sonra bir ile devam ettin. Görüntü kümesi kaç olur?
Beş.
Kaç? beş.
Beş.
dört nerede? dört nerede?
Ha.
dört yok. Demek ki burası şu, pardon m değil o. Onu yanlış yazmışız. X yazacaktık. Yani fark etmez gerçi de. M olursa olmaz değil mi? Ee, burada demek ki x'in katsayısı, yani bak en küçük iki yaptım. Ki arada yine boşluk oluştu. Sen bunun üç olduğunu, dört olduğunu, beş olduğunu düşün. Yani bu az önce de söyledim ya, bu sayılar sürekli iki, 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 iki gidecek. Yani eksi de olsa diyelim eksi on bir, sonra eksi dokuza düşecek. Eksi yediye düşecek. Nokta nokta. En son işte üç, işte beş, yedi. Yani aradaki çift sayılar ne olacak? Olmayacak. Zaten bak temel kavramlardan sen de şunu takdir edersin. Şimdi çift sayıyla herhangi bir sayının çarpımı çift değil mi? Sonra yanında bir de tek sayı var. Çiftle teki topla. Sürekli sana tek sayılar çıkacak. Eksi olması önemli değil. Yani sürekli tek sayılar çıkacak.
Çift sayıları bulamıyorsun hiçbir şekilde.
Tamam.
Değil mi? Mantıken tek sayılar çıktığı için sürekli çift sayıları bulamıyorsun.
Doğru. Evet.
O zaman buradan f fonksiyonu ile ilgili iki türlü seçeneğim var. Şimdi şuradan bak, burada da bir x olduğu için x parantezini alıyorum. M artı iki katsayısı var. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. X'in katsayısının ya bir olması gerekiyor ya da eksi bir olması gerekiyor. Yani f fonksiyonu ya eksi x bir verdiğimizde m kaç olur? Yani eksi bir vermiş olduk. Eksi bir olduğunda m eksi üç mü olur?
Hadi çok olur.
Değil mi?
Hı hı.
Eksi bir olacak. X'in katsayısı m eksi üç. O zaman burada da bir m var çünkü. Buna da eksi üç koyuyoruz. Eksi x artı altı mı yapar? Tamam. Buradan artık ne yapıyoruz? F üçü buluyoruz. F üç kaç yapar buradan? üç mü?
Evet.
Tamam. Bu gitti. Şimdi geldi bir olmasına. bir olması için eksi bir mi olmalı?
Evet.
M'in eksi bir olması lazım. F fonksiyonu, yeni f fonksiyonu x artı bir koyduk. Buradan kaç yapar?
Dört oldu.
Buradan da dört oldu.
Hayır. İki. Hocam, artı bir koymadım mı?
Yok, eksi bir. M yerine.
Ha, tamam, o zaman dört.
M yerine eksi bir dört koyduk.
Tamam.
Yeni fonksiyonumuzda işte üç koyduğumuzda yedi mi olur? Topluyorum bunları. Toplamda on yapar.